Size çok önemli bir tavsiyem olacak. Akciğerini gerçekten fonksiyonel tam anlamıyla kullanamazsan bütün vücut sistemlerin sırasıyla iflas etmeye başlar. Bu basit egzersiz akciğer kapasiteni değiştirmek için çok çok yeterli olacak. Akciğerimizin şöyle bir yapı olduğunu düşünürsek eğer, nefesinizi aldığınızda tam kapasitesinin bu kadar olması gerekirken ve nefesinizi verdiğinizde tam kapasitesinin bu kadar küçülmesi gerekirken acaba sen akciğerini ne kadar kullanabiliyorsun? Yaptığın nefes hareketi tam bunu mu kapsıyor yoksa sadece küçük bir açıda kapasiteyi dar mı kullanıyorsun? Evde kendi kendinize cihaz yardımıyla yapacağınız bir nefes egzersizinden bahsedeceğim. Kullanacağımız cihazımız çok basit. Triflo, her yerden çok rahat alabileceğimiz, çok pahalı olmayan da bir alet. Bunu kendinize test etmek amacıyla da kullanabilirsiniz. Triflo'yu göğsünüzle aynı hizaya alıyorsunuz. Bütün nefesinizi boşalttıktan sonra kocaman bir nefes alıp burada bulunan 3 topu havada tutmaya çalışıyoruz. Kırmızı top akciğerinizin şu kadar açıldığının ispatı. Mavi top biraz daha. Beyaz da yapabilirsen kapasiteyi tam kullanabiliyorsun demek. Üzerinde zaten sayılar da var. 600, 900, 1200 gibi, bunlar da seni yönlendirecek. Birinciyi beraber yapalım. Nefesimi tam boşaltıyorum. Aslında tutabildiğin kadar tutman gerekiyor. Süreyi biraz uzatman gerekiyor ama ben video biraz uzamasın diye daha kısa kullandım. Bir sonraki egzersizinde trifloyu tam ters çeviriyorsun. Bu sefer de nefesini verme kapasiteni değiştirmeye çalışıyorsun. Derin bir nefes alıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında hiç de kolay değil. Tıpkı kaslarımızı nasıl eğitiyorsak akciğer kapasitemizi de eğiterek değiştirebiliriz. İyi günler, görüşmek üzere.